Motora binmek istiyorum ya. Gazlamak istiyorum. Ses duymak istiyorum. Yan cehennem yan. Eker geliyor. Oğlum var ya, yemin ediyorum sanki bu motosiklet benim değil. Pata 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 pata. Aha, kaza olmuş karşıda. Uzun yol videolarına veda mı edelim? Anlayamadım ki. Ama egzoz Allah var güzel kardeşim. Çok güzel bağırıyor makine. Evet motorcu kardeşlerim. Egzozu takalı yaklaşık on saat falan oldu. Ve dayanamadım abi. Motora binmek istiyorum ya. Gazlamak istiyorum. Ses duymak istiyorum. Of! Tamam, sakin kullanalım şehir içi. Taktığımız ilk günden ceza yemeyelim.
Aman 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 kurban oldum Allah'ım. Aman aman aman. Puh puh, öyle bir şey olmasın.
Bak güzel. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yüksek viteste debriyajı salıyoruz aga, motorun sesi kesiliyor. Bunları daha yeni öğreniyorum. İlk defa egzozlu motosiklet kullandığım için. Bugün gazlayacağım abi. Ne yapacaksın abi diye sormayın, gazlayacağım.
Burası karışacak, vaziyet alın!
Egzoz sesi dinlemek istiyorum. Videonun arkasına şarkı koymayacağım. Gerek yok. Bundan sonra zaten rüzgar sesinin duyulacağını da zannetmiyorum. Eyvahlar olsun. Yan cehennem yan. Eker geliyor. Abicim sen önümden alabilir miyiz? Ananı avradını be. Oğlum makine ne bağırıyor? Aga.
Oğlum var ya, yemin ediyorum sanki bu motosiklet benim değil. Pata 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 pata. Bırakın ben bir gazlayayım ya.
Abicim beni bir bırak!
Yemin ediyorum tüm günün stresi gitti. Bineli daha kaç dakika oldu? Oğlum ben bundan Antalya'ya nasıl gideceğim lan? Aşırı gürültü yapıyor. Şimdi hoş da uzun yola çıkınca kafa ütüler bu.
Hikayede yanan ben oldum.
Aga var ya, yemin ediyorum motor rahatlamış. Vallahi bak. Oğlum gaza basıyorsun, çok güzel tepkiler veriyor makine ya. Ana çok iyi kardeşim, vallahi çok iyi. Takipçilerim istedi diye egzoz taktık. O zaman bu videodan hem siz zevk almalısınız hem de ben zevk almalıyım. Bu yüzden yapacağımız en iyi şey ne? Tabii ki de gazlamak. Fıtı fıtı gidelim de şu aradan tüy verelim. Yalnız trafik baya kalabalık. Özellikle önüm dolu şu an. <laughs> Ne demek istediğimi iyi anladınız. Oğlum altıncı viteste gidiyorum daha, ne yapayım ya? İleride var ya, yırtarak gideceğim de. Geçmeye yemedi. Bir şeyler olmuş. Vallahi kaptırdım geliyordum ha. Ne oluyor lan?
Aha, kaza olmuş karşıda. Bariyere vurmuş birisi. Aga ben size diyorum felaket rüzgar var. Rüzgar düz de vurmuyor, sağlı sollu vuruyor. Bu arada burada yavaşlamamın sebebi sanki yerde işaret gördüğüm gibi ama. Eyvah! Her zaman Bozüyük'e geliyorum da bu kadar rüzgar yemiyorum, yemin ediyorum bak. Rezalet rüzgar yedim. Umarım akşam rahat rahat dönebilirim. Durduğu yer çok sakat. Şuradaki cebe girsene. Üstüm başım leş gibi oldu ya. Abi ne çok sinek var. Ye- Evet.
Abi videoda mısın? Takip ediyorum mister Eker değil mi?
Aynen.
Abi ne zamandır denk gelmek için şey yapıyorum. Daha yeni denk geldim vallahi ya.
Şans kardeşim, baksana işte.
Vallahi abi.
Yarışacak mıyız peki?
Yarışalım abi.
Egz- egzoz aldım, duydun mu?
Tuttum abi hikayeden Instagram'dan.
Adamsın.
Koyacağım mı abi buraya bir?
Koyacağım.
Tamam abi.
<laughs> Dikkat edin bakalım, kask.
Takıyorum da şu an takmadım.
İyi bakalım hadi.
Evet, sakin bir yere çekelim de makine. Lan başım şişti ya. Birader. İyi güzel de ben bir susturucu alayım bari. Bundan daha iyisi benim garaj kardeş. Of. Of. İyi güzel egzoz taktık da gençler. Vallahi çok baş ağrıtıyor ya. Ne yapacağız? Sadece grup gezilerinde mi çıkartalım yani makineyi? Uzun yol videolarına veda mı edelim? Anlayamadım ki. Ama egzoz Allah var güzel kardeşim. Çok güzel bağırıyor makine. Yoldaki insanları görüp çekiliyor en azından Eker geliyor diye. Evet gençler, bu videonun burada sonuna gelelim o zaman. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle gazlamalı video istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.